Vay be bebek asker, demek Ayça'ya aşık oldun he. Demek Ayça'ya aşık oldun ama büyük bir sorun var. Arda bayağı bir sorun yani sana şu an. Abi şu an Arda'nın yaptıklarına inanamıyorum ya. Ayça'yı kaçırmış yani sırf bebek asker görmesin diye. Şaka gibi. Ya bebek asker ne yapacaksın bu durumda? Çabuk bir plan yapman lazım. Bebek asker bence gidip hemen Ayça'yı kurtarman lazım ve Ayça'yı kazanman lazım ya. Arda'dan kurtarman lazım, abisinden kurtarman lazım onu yani. Ya abi doğru diyorsunuz, iyi diyorsunuz da bu çocuk nerede ya? Bu kız nerede? Ben valla kızın nerede olduğunu bile bilmiyorum yani. Bana yardımcı olmanız lazım agalar. Teröristin burada ne işi var? Herkes burada. Süper Tepegöz sen görürsün, boyun yüksek, neredeymiş bak bakayım.
Kerem komiser gördüm gördüm ya. Gördüm, elinde bıçakla seni bekliyor. Ayça'yı hapse tıkamış ya. Şaka gibi. Sağ tarafımdaki parkuru bitir, görürsün hemen.
Abi hepinizden Allah razı olsun ya. Allah ne muradınız varsa versin valla. Arkadaşlar envanterimizi şöyle göstereyim, şunları atalım, bunlar kötü yani, işe yaramıyor. Bayağı bir göz iksirimiz var. Arkadaşlar ben gidiyorum yepyeni Türk silahlarımda. Şu fotoğrafa da baksanıza arkadaşlar ya, ne kadar tatlıyız. Arda baksanıza elinde bıçakla az kalsın bizi öldürecekti valla. Son anda kurtulduk. Valla hızlı hızlı gidelim de şu Ayça'yı kurtaralım ya. Ben Ayça'ya gerçekten aşığım ya. Allah'ım ya Rabbim. Gel bakalım şöyle al, al dalgayı ver dalgayı. Arkadaşlar sizden bir şey isteyeceğim. Bu videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bu videoyu arkadaşlar sonuna kadar izleyen herkese oyuncak alacağım ya. Sonuna kadar izleyen herkese oyuncak vereceğim hediye. Hadi bakalım. Arkadaşlar yorumlara sonuna kadar izlediyseniz izledim yazın ya. İzledim yazın da bilelim yani. Bu videonun şifresi de izledim olsun arkadaşlar. Ama videoyu sonuna kadar izlediyseniz, tamam mı? Hadi bakalım. Bir de videonun sonunda bir şey daha söyleyeceğim. Onu da yazarsınız arkadaşlar. Öyle yani, tamam mı? Hadi bakalım. Gelin mafyalar buraya. Lanet mafyalar. Hızlı mafyalar. Al ağzına ver ağzıma. Al ağzına ver ağzıma. Oo vallahi tertemiz ettik burayı. Böyle Venomlar da burada şimdi. Venomlara da bir piyasa yapalım. Gelin lan piyasacı Venomlar size. Piyasa mı yapıyorsunuz lan burada kardeş? Allah ne oluyor lan? Bunlar bayağı bir kalabalıklaştı Venomlar. Bu Venomlar da bayağı güçlü. Böyle olduklarına bakmayın arkadaşlar. Şunlara hiç uzun zamandır kullanmadığım silah var arkadaşlar elimde. Baksanıza çok eğlenceli bu silah ya. Tek atıyor. Atomizer silahı yani neredeyse tek atıyor yani. Hadi bakalım. Bizim sahneye geldik. Hop hop yavrum zıpla yavrum. Hop yavrum zıpla yavrum. Hop yavrum zıpla yavrum. Hadi yavrum hop bam. Hadi yavrum, Allah kafam çarpıyordu az kalsın. Al atomizeri ver atomizeri. Al ağzına ver ağzıma. Al ağzına ver ağzıma. Ne oldu lan? Askerler, Rus askerleri de artık vallahi arkadaşlar işleri bitti artık ya. Yani Rusya'nın parası bitti artık, asker tutamıyor arkadaşlar. Bayağı kötü bir durumda şu an. Allah gözüme bir şey oldu. Ne oluyor lan gözüme? Alın bakalım dalgayı. Allah kaç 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 kaç.
Şunları da mermisini bitirmesek iyiydi aslında. Neyse, sıkıntı yok yani. Testere Show Big Geek Show. Testere Show Big Geek Show. Arkadaşlar bir daha söyleyeceğim. Bir daha söyleyeceğim. Kendimi tutamıyorum. Yani kanalımıza abone olmayı eksik etmeyin arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi eksik etmeyin ve like atın arkadaşlar ya. Hadi bakalım. Reklamları da sonuna kadar izleyin arkadaşlar ki ekmeğimizde olak yani. Biz de para kazanak ya. Neyse yani. Hadi bakalım arkadaşlar. O ekrana gelen reklamlar var ya arkadaşlar. Onu izleyin sonuna kadar. Onlar çok eğlenceli şeyler oluyor yani. Haberiniz olsun. Bence izleyin, ben derim yani. Ben izliyorum çünkü, siz de izleyin arkadaşlar. Niye? Benim yaptığım şeyleri siz de yaparsanız çok güzel olur arkadaşlar. Ben size çok iyi şeyler öğretiyorum mesela. Hadi bakalım. Kapıdan şöyle yukarı çıkalım, kapıyı açalım. Allah, ne oluyor lan, bir anda buraya geldik. Allah kahretmesin. Vallahi eşşoğlu ne, vallahi billahi, vallahi billahi. Gel bakalım oğlum buraya. Al dalgayı, ver dalgayı. Burayı da mafyalar basmış arkadaşlar. Bayağı bir mafya sürüsü var. Baksanıza, kafayı yersin adeta ya. Kafayı yersin yani. Şunları şöyle hızlı hızlı geberteceğim ama arkadaşlar bunlara acımak yok yani. Bu mafyalara acımak yok. Bu mafyaları hızlı hızlı öldüreceğim. Çünkü bunlar bayağı bir şerefsiz hainlik yaptı yani. Hain bunlar arkadaşlar. Hain bunlar yani. Al bakalım, ver bakalım. Al bakalım, ver bakalım. Doğal dalgayı yamulttum arkadaşlar mafyaları. Mafyaları şöyle testereyle geberteceğim. Vallahi billahi testereyle geberttim onu da. Şöyle ooo agalar selamun aleyküm. Şunları şöyle koyalım da biz aga. Şöyle 3 4 5 6 7 koyalım yani. Avukla şunları bir tarayalım ilk önce arkadaşlar. Sen şöyle bir geberle şurada bir. Sen orada tek başına beni kandırmaya mı çalışıyorsun? Beni kandıramazsınız oğlum lan bu oyunda. Beni bu oyunda kandıracak adam da anasının karnından doğmadı. Lazer silahımla sıkarım size oğlum. Gel buraya gel. Oh vallahi çok iyi oldu. Gebereceğim oğlum, geberteceğim lan sizi. Venomlar ölüm lan Venomlara. Venomlara ölüm lan. Vallahi billahi Merve bella bella oldu yani arkadaşlar. Hadi bakalım. Al al al. Bam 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 yaptık adamlara. Arkadaşlar bu parkurda güzelce yaparsak vallahi tertemiz olacak ya. Allah sen de şöyle. Allah Allah. Oo Allah, yanıyoruz lan arkadaşlar. Arkadaşlar yandık yandık. Bunu kim söndürecek şimdi? Neyse ben vallahi yanmam geçene kadar şöyle burada bekleyeyim de fazla durmayayım. Şunları şöyle hızlı hızlı öldüreyim arkadaşlar. Şuraya zıplasam bir şey olmaz herhalde. Şöyle zıplayayım. Allah, burada bak kim var? Al, yanıyordum lan bir daha az kalsın. Arkadaşlar az önce yandım. Neyse vücudum en azından alev geçirmezdi. Hırsızların burada ne işi var ya? Ulan geberinden artık, sizden bıktım. Tek atan AWP'mi kullanacağım. Ayça, Ayça aşkım ne yapıyorsun ya burada? Seni kim kaçırdı? Tabii ki de Arda kaçırdı. Ulan Arda, öldüreceğim seni lan. Niye kaçırdın benim sevdiğim kadını ya? O benim kardeşim lan. O benim kardeşim oğlum. Hayır sana ben kardeşimi ya eder miyim ya? Kardeşim benim kardeşim yani, sen seni sevemez ya, anladın mı? O benim kardeşim. Ulan senin kardeşinse benim de karım lan kardeş. Benim de karım artık o. Vallahi evli barklı kadın o benim yani. Haberin olsun kardeş. Şöyle hızlı hızlı tarayalım. Pompalı şatkan, pompalı şatkan. Kardeş benim evli karıma sen doğru konuşacaksın lan. Benim evli karımı her gün göreceğim ben. Arkadaşlar ben çok sinirli biri oldum, haberiniz olsun. Bebek asker delirdi.
Vallahi delirdim arkadaşlar. Siz de delirdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Delirdim lan. Delirdim oğlum. Vallahi şunu şöyle koyak, vallahi tekme tokat gireceğim. Tekme tokat gireceğim lan sana. Gel lan. Sen de tekme tokat giriyorsun madem. Ben de tekme tokat gireceğim sana. Gel kardeş, ne oldu kardeş? Oo kardeş, vallahi çok iyi oldu kardeş. Kardeşi yamultuyorum arkadaşlar. Kardeş ne oldu kardeş? Yamuldun mu? Birazcık da pompalıyla vuralım şunu. Oh, al dalgayı, ver dalgayı ağzıma. Al kafana. Oo, nükleer silahla da elektroşoku verdik. Al bakalım. Bir de elektroşok verelim sana. Al bakalım, ne oldu? Yamuldun mu? Yamuldun mu? He? Ne oldu? Ayça'yı veriyor mu bana, vermiyor mu? Vermezsen elektroşoku bir daha yersin valla. Vermiyor mu? Al o zaman. Bam. Bir daha bir daha bir daha vermiyor mu? Bam. Veriyormuş arkadaşlar. Artık veriyormuş galiba. Veriyormuş ama bu ölmeyecek anlamına gelmiyor yani. Ölmeyecek de bayılacak şimdi. Bayıltacağım onu. Al bakalım. Al bakalım. Al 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 al. Geberttik arkadaşlar ya. Tekme tokat girişerek geberttik valla. Bir tane de göz iksiri içsek fena olmaz aslında. Şöyle içelim de devam edelim valla. Oh, tertemiz oldu. Ayça aşkım ya. Aşkım ben geldim ya. Bir şeyin yok değil mi? Sana bir şey yapmadı değil mi o şerefsiz abin?
Aşkım ya, bir şey yapmadı, bir şey yapmadı ama beni acilen buradan çıkartman lazım ya. Çok korkuyorum. Beni hemen evimize götür.
Ya gel Ayça'cığım ya. Seni buradan çıkartmam lazım hemen. Seninle evimizde daha neler neler yapacağız ya. Daha neler neler yapacağız var ya, kimsenin aklına gelmeyen şeyler yapacağız yani. Ha, arkadaşlar vallahi öyle şeyler yapacağız yani. Vallahi güzel şeyler yapacağız yani. Kötü şeyler yapmayacağız. Hadi bakalım şöyle hızlı hızlı parkur yapalım. Bu sefer yanmadan yapalım ama Allah gene yanıyorduk bak. Şöyle buralara uçarak gelmem lazım arkadaşlar. Yani devlet öyle bir izin verdi bana. Şöyle uçalım inelim. Vallahi hızlı hızlı gitmemiz lazım arkadaşlar. Acele etmem lazım birazcık. Oradaki adamlar beni bekliyor ya. Beni bekliyorlar yani arkadaşlar. Allah geldim lan geldim. Spiderman'e bakın. Oo, kara kedi falan da burada. Şunları şöyle yukarı koyalım. Şöyle Miray diyorum ya. Ayça'yı da şöyle koyalım. Ayça'cığım bak kimler var burada. Seni görmek istiyorlar. Nasılsın, iyi misin? Sana bir şey yapmadılar. Bak sana Spiderman abim bir şey diyecekmiş. Miray abinin sana yaptıklarını duyduk. O yüzden seni bebek askere emanet ediyorum yani. Artık sana bebek asker bakacak. Mutlu mesut yaşayın yani. Hadi bakalım bebek asker. Dikkat et karına sen de. Başka şeyler yapmayın, tamam mı? Dikkatli olun, evinize gidin hemen. Bak dışarıda gezmeyin fazla. Tamam ya. Tamam, ondan önce benim önemli bir işim var, hemen geliyorum. Arkadaşlar Minecraft Portalı kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve reklamları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sağda ve solda çıkan videolara tıklayıp arkadaşlar daha güzel videolara izleyebilirsiniz. Daha eğlenceli videolarımız var orada. Hadi bakalım. Kendinize dikkat edin. Sizleri çok seviyorum ya. Bay bay.